Selam hakim.
Aleykümselam. Malları çakınca.
Maşallah.
Gel bak.
Bunlar e, tamam mı bu kadar şu anda?
Bu kadar benim bu kadar.
Ha, yaylada daha fazla.
Yayla parasıyla gideriz.
<laughs> Tamam.
Çoğalırız o zaman.
E, o zaman yaylada daha bereketli olur o zaman çekimler.
beş yüz koyun olur orada.
Oo maşallah. <laughs>
Ben sana şurada manzara yaptırıvereyim koyunları.
Tamam inşallah muhtarım.
Tamam.
Bir planlayalım.
Gel.
Farklı yolunda koyunlar. Oğlum. <laughs> Hayt, dur lan. <laughs> Süsecek. Yaramaz.